Ramazan Bayramı nedeniyle Bodrum İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı Trafik ve Asayiş Büro ekipleri uygulama yaparak sürücülere bu kez ceza değil bayram şekeri ikram etti.
Sağ olun, teşekkürler.
Rica ederim.
Lan nasıl buldunuz uygulamayı?
Bayağı başarılı.
Biraz korktular ama.
Başta biraz korktuk ama sonradan.
Evet, şekeri görünce rahatladınız.
Ortakent Yahşi beldesindeki bir alışveriş merkezi önünde başlayan trafik uygulamasında alışveriş merkezinden çıkan vatandaş karşılarında jandarma ekiplerini buldu. Ellerinde şekerlerle ekipleri gören vatandaşlar kısa süreli şaşkınlık yaşadı.
Bayramınız mübarek olsun. Arkadaşlar bir şeker ikram etsinler.
Hayır.
Güzel, zevkli yani.
Neler söylemek istersiniz? Bayramda bir mesajınız olacak mı?
Herkese iyi bayramlar. Başka bir şey söylemiyorum.
Trafik ekipleri sürücülere ve vatandaşlara çikolata ve bayram şekeri ikram etti. Uygulamalarda sürücüler üzerinde herhangi bir uygulama yapılmazken ekipler sürücülere iyi bayramlar diledi.
Teşekkürler. Nasıl buldunuz uygulamayı?
Efendim?
Nasıl buldunuz? Daha önce bir jandarmadan şeker aldınız mı hiç?
İlk defa alıyoruz. Çok güzel.
İlk kez jandarmadan şeker aldıklarını ifade eden vatandaşlar çok şaşırdıklarını ancak uygulamayı çok iyi bulduklarını söylediler. Bazı vatandaşlarsa jandarma ekiplerinin Türkiye'nin gururu olduğunu ifade etti.
Aldım ben de, tamam canım. Teşekkürler, iyi bayramlar.
Efendim, iyi bayramlar. Neler söylemek istersiniz bu güzel günde?
Vallahi vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Evet, jandarma personeli de...
Evet, Allah başımızdan eksik etmesin abi.
Öte yandan uygulamaların bayram süresi boyunca devam edeceği öğrenildi.